Selam arkadaşlar. Bugün tarihlerden 1 Nisan ve benim keyfim aşırı yerinde. Hava çok güzel. Bahar geldi. Dışarıda portakal çiçeği kokuyor Adana mis gibi. Mersin'e gittim hafta sonu. Mersin'de portakal çiçeği kokuyordu. Güzel, böyle çabasız bir mutluluk hali içindeyim ve bu video görüntü kalitesi biraz düşük bir video olacak. Çünkü hiçbir şey ayarlayamadım yani. Telefonu koydum ve çekeceğim çünkü komik bir şeyler anlatmak istiyorum. Neyse başlıyorum. Ne anlatacağım biliyor musunuz? Hafta sonu anneme ve Baki'ye, anneme ve Bakime. Neyse inşallah konuşabilirsem bugün anlatacağım. Hafta sonu anneme ve Baki'ye benim böyle şehirler arası otobüslerde başıma gelen şeyleri anlatırken annem dedi ki ne kadar çok şey başına geldi şehirler arası otobüslerde. Ben de dedim ki çünkü çok fazla yolculuk yaptım ve uzun yolculuk yaptım. Ben de tıpkı Yılmaz Erdoğan gibi şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Çünkü arkadaşlar öyle bir çile ki şehirler arası otobüsler. Ama bakın 2-3 saatlik böyle muhteşem topkekli, kahveli, kitaplı yolculuklardan bahsetmiyorum. Ben şimdi Eskişehir'de okudum ve Mersin'den Eskişehir 12 saat sürüyordu benim zamanımda. Bir de o kadar kötü bir durum ki Eskişehir'e direkt otobüs yok. Otobüs Bursa otobüsü. Yani önce Eskişehir'e uğruyor, sonra Bursa'ya gidiyor. O yüzden tamamen Bursa'ya varacağı saati planlıyor, tamam mı otobüs? Sen Eskişehir'de biniyorsun sabah 4 falan böyle incin top oynuyor ve yemin ediyorum Mersin ile Eskişehir arasında 10 derece sıcaklık farkı var. Böyle Eskişehir'e gittiğin zaman ya şok geçiriyorsun. Yani böyle meridyen atlamış gibi falan. Mersin'den biniyorsun yaz, Eskişehir'de bir iniyorsun tipi var. Ama tabii böyle sıcaklık farkı falan gibi şeyleri anlatmayacağım. Gerçekten berbat şeyleri anlatacağım. Berbat şeyler deyince de böyle başıma berbat bir şey geldi gibi değil. O konsept berbat zaten tümüyle. 12 saat yolculuk yapmak ve başka uzun yolculuklarım da oldu. Benim böyle çok abim ablam falan da dalga geçer bu birkaç şehirler arası yolculuk anımla ama ya zaten hani hep böyle gülüştüğümüz bir şeydi kendi aramızda ama şeyden aklıma geldi. Geçenlerde Sude Belkıs bir şey yaptı Belkıs TV'de. Böyle bir Karadeniz gecesi gibi bir yayın yaptı. Orada böyle otobüse biniyorlar ve şey diyor işte İstanbul'a ne kadar <laughs> kaldı? Diyor ki 15 saat diyor şoför. O da ha iyi az kalmış falan diyor. O kadar iyi anlıyorum ki, o kadar çok güldüm ki ona. Aşırı böyle hakimim bu konsepte. Şimdi öncelikle başlayacağım bu anılardan. Anılardan birincisi şu. Eskişehir ve Mersin arasında direkt tren yok. 5-6 tane trene falan binmeniz gerekiyor ulaşabilmeniz için. Ve bu yüzden trenle gitmek kısmı elendi. Uçak zaten yok. Eskişehir'de hava limanı yok. Sadece askeri bir havalimanı var. O da zaten hani bütün telefon konuşmalarında bir dakika uçak geçiyor falan diye Eskişehirliler böyle bir bölünür hayatı yani. Öyle bir ses kirliliği var ki. Neyse.
Tek şeyimiz otobüs, tamam mı? Birincisi bu. Bir gün ben daha üniversite 1'deyim. Bilet aldım ve tatile gideceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorum herkes inanılmaz yorgun oluyor vize final haftasında ama mimarlık öğrencilerinin biliyorsunuz ki vize final haftası çantada keklik, ya bilmiyorsunuzdur da öyledir. Ya biz vize final haftasını o kadar önemsemeyiz. Çünkü zaten teorik 2-3 dersimiz olur. Ona da çalışıp girersin ama o vize final haftasından bir hafta sonra bizde jüri haftası olur. Şimdi bütün öğrenciler vize final haftasında yorulur ve memleketine gider ya. Herkes memleketine gitmiş günde 12-13 saat uyurken ben böyle hatırlıyorum lise arkadaşlarım dönmüş. Sen ne zaman geleceksin ya, biz de işte buluşuyoruz bilmem nerede derken ben daha sabahlıyor olurum. İğrenç bir şeydir, tamam mı? Bir hafta sonra jüri haftası koyarlar. Ve o jüri haftasına gerçekten bedensel olarak yorularak hazırlanırsın. Ve o jüri gününün gecesine falan bilet alıyorduk. Çünkü zaten sabrımız bitmiş oluyordu. Her seferinde diyorduk ki birkaç gün geç gidelim ama milletin okulu atıyorum Şubat'ın 15'inde kapanıyor. Bizimkine bir şey yapıyorlar, 22'sine jüri tarihi. İyi işte rahat rahat hazırlanırsınız falan diye. Tahammül seviyemiz bitiyor ve hemen o jüri akşamına bilet ayırtıyorduk hepimiz. Ben de daha üniversite 1'deyim ve böyle bir böyle jüriden çıktım, eve geldim sıfır uykuyla, bakın sıfır uykuyla eşek gibi temizlik yaptım. Ondan sonra eşyalarımı hazırladım. Tatile gideceğim. Şubat tatiline Mersin'e. Yanıma bir kız geldi. Sazıyla falan bindi. O sazı olay oldu. Kırılmasın bilmem ne falan diye. İşte böyle nevi şahsına münhasır bir kızcağız oturdu. Ben de yolculuklarda uyuyamıyorum, tamam mı? Uykum aşırı var ama böyle bir türlü o derin uykuya geçemiyorum. Uyuyamıyorum demeyeyim şimdi. Çünkü benimle yolculuk yapmış insanlar yazacaktır yoruma. Uyudun gördük falan diye. Çünkü bu benim iddiam yani. Ben asla uyumadım falan derim ve böyle sonradan bir fotoğraflar sererler önüme, böyle o halı atan adam gibi atarlar ki ben böyle uyuyorum. Derin uykuya geçemiyorum diyeyim. O yüzden böyle kendimi oyalayacak sürükleyici kitaplar, işte otobüslerin o mini ekranlarındaki bütün berbat filmleri falan izlerim ben. Neyse bu kız yanıma oturdu. Ben merhabalaştık falan, film izledim. Ondan sonra işte kitap okudum biraz. İlk mola verdik. Eskişehir'e 2 saat falan sonra bir mola veriyorduk. Ondan sonra indik falan filan, işte tuvalete gittik bilmem ne, geldim. Kız bana şey dedi. Kendinin böyle insan sarrafı olduğunu iddia eden, hani böyle tipler olur ya. Sizden daha zeki olmadığını bilirsiniz ve böyle sizi anlamış, çözmüş falan gibi. Bana böyle şey yapıyor kız.
Bir şey söyleyeceğim, yanlış anlama ama anladığım kadarıyla çok stresli bir yapın var falan. Ne falan diye ben böyle anlamaya çalışırken ne diyor bu falan diye. İşte dedi ki sürekli ben şey yapıyorum şimdi böyle parmak çıtlatma huyum var benim. Vardı o zamanlar. İşte çok belli stresli olduğun ve film izledin, üstüne hiç ara vermeden kitap okudun. Yani dedim ki bu benim sevdiğim bir şey. Yani ben bunu yaparken bir görev değil yani ben mutlu oluyorum. Asıl ben işte öyle stresimi atıyorum falan gibi kıza bir şeyler söylüyorum. Şey diyor bana. Mesela yolculuklar benim için o kadar bir fırsattır ki ben yolculuklarda düşünmeyi çok severim. Uzun uzun düşünürüm falan. Yani evet o senin yani senin zevkin, senin kararın falan gibi cevaplar veriyorum ama böyle şey zannetmeyin yani gelmiş kız konuşmaya çalışıyor falan değil. Bayağı böyle şey yapıyor bana işte. Sen bunu anlamıyorsun, bilmiyorsun ama böyle yapabilirsin bak. Senin için de faydası olacaktır falan gibi üstten üstten konuşuyor benimle. Abartmıyorum, bu konuşma oldu ya. Şimdi biz Eskişehir'den bindik. Saat böyle 8 falansa işte mola verdik. 10 falan oldu saat. Ondan sonra bir kahve bir şey dağıttılar. Işıkları kapattılar. Arkadaşlar size yemin ediyorum ışıklar kapanır kapanmaz bu. Ben düşünmek için bir fırsat olarak görüyorum diyen kız bir uyudu. Ama bir uyudu yani. Sabaha kadar uyudu ve sabaha kadar diş gıcırdattı. Hayatımda ilk defa diş gıcırdatmayla orada karşılaştım. Ve böyle anlamadım ya nasıl böyle bir ses çıkabiliyor? Bir insanın dişini sıkmasıyla o ses nasıl çıkar? Ve böyle kıza yakından bakıyorum, kız böyle horul horul uyuyor, böyle bana doğru düşüyor, gacır gucur diş gıcırdatıyor falan ve bana bak şey diyen kız, çok streslisin falan diyen insan dişlerini gıcırdattı. Sabah da böyle geldiğimizde yani kızı sarstık muavinle birlikte, uyanıp otogarda inmişti. Bu birinci anım. Biraz soft bir anıyla gireyim dedim. Baki ile daha evli değil, sevgililik zamanlarımız. Onun da işte Bodrum'da evleri var, anneannesinin evi var. O Baki oraya gitti yaz tatiline. Ben de şeyim ya, ben çalışıyorum tabii. Mezun olmuşum, çalışıyorum. Ben de Mersin'e gideceğim ama Mersin'e gitmeden önce ben de Bodrum'a hiç gitmemiştim. Bodrum'a gittim. 3 günlüğüne. İşte orada bir tane Baki bana önceden, bakın Bodrum'a dair hiçbir bilgim yok. Baki anneannesinin evine yakın bir yerde bir otel ayarladı. Hiç unutmuyorum. Stone Otel miydi, butik otel miydi bir şeydi. Ondan sonra ben gittim. Ama yani ne bir Mersin'e dönüşü düşündüm, ne bir şey düşündüm. Zaten daha yeni çalışıyorum, çalışmaya başlamışım. Param yok. İşte biz 2-3 gün Bodrum'da gezdik. Ben dedim ki ben dönüş bileti alacağım. Şimdi diyeceksiniz ki çalışıyorsun, nasıl yaz tatiline gidiyorsun? Hatırlıyorum ben bir ay öyle bir ücretsizin gibi bir şey kullanmıştım.
Bilet alacağız. Gittik, tabii ki günde 1-2 sefer var, uçak bileti yok mu dediler ertesi güne. Bir şey galiba yoktu uçak bileti çünkü tam sezon yani. Dedim ki tam yapacak bir şey yok, otobüs bileti alalım. Gittik, otobüs biletini aldım. Arkadaşlar hiç böyle şey yapmadım yani bu otobüs buradan gidecek herhalde diye düşündüğüm için. Yolculuk kaç saatti biliyor musunuz? 18 saatmiş. Zaten otobüse bindim. Türkçe bilmeyen bir aile grubu benim yerime oturmuş. Önce onları kaldırmaya çalıştım. Açım değişti farkındayım çünkü yeğenlerimin ödeviyle ilgilenmem gerekti. Ani bir telefon geldi. Neyse işte o yolculuk 18 saat sürdü ve benim sabrım o kadar sınandı ki. Otobüse bindiğimde zaten benim yerimde Türkçe bilmeyen bir aile oturuyordu söylediğim gibi. Daha sonra biz onları böyle muavinle konuştuk falan, kaldırdık. Bu sefer de yastığımı almış olduklarını gördüm. O yastığı geri istedim. Sonra onlar acaba nereden bindiler de bu yastığı kullandılar diye o yastıktan da tiksindim, kullanamadım. Şeyi çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Böyle 6 saat sonra bir yerde mola verdik. Ve böyle artık gece olmuştu. Ben öğlen binmiştim. Ve o zaman dedim ki ne kadar yolumuz kaldı? Bana dediler ki 12 saat. Gerçekten çok zordu ve eve gidip yani Mersin'e ulaştığımda 2 gün falan uyuduğumu hatırlıyorum. Bir de yaz sıcağı böyle o koltuğun o böyle minderi bacağıma yapıştı falan. Of, gerçekten kabus gibiydi. Sonuncu anım ya yok, arada bir de şeyi anlatmak istiyorum. Şimdi gerçi bu ikisi aynı anı değil ya. Aynısı olsa hatırlardım. Şimdi de şöyle bir sorun oluyordu arkadaşlar. Tatillerde falan bilet kalmıyordu, tamam mı? Ve ek sefer diye bir şey bulmuşlardı. Bir cehennem azabı diyeyim. Böyle anladığım kadarıyla otobüsü olan bir takım insanlar herhangi bir şekilde bir şoförler odasına falan kayıt aranıyor mu hiçbir fikrim yok. Geliyor diyor ki ben giderim ya Eskişehir'den Mersin'e diyor. Ve sen o ek seferden bilet alıyorsun ama o ek seferden bilet de nasıl biliyor musunuz? Eskişehir'e gidiyorsun o gün bavulunu toplayıp Eskişehir otogarına. Diyorsun ki ben Mersin'e gideceğim. Buyur gel, bu gidiyor Mersin'e falan diye. Normalde otobüsün güzergahı o olmayabilir ama Mersin'e de uğruyor falan. Bir kere böyle bir ek sefer buldum ben. Maalesef böyle bayram tatillerinde böyle şeyler oluyordu, tamam mı? Ben bir gün ek sefere bilet aldım ve otobüste zaten bütün şehirler arası otobüslerde her şey 5. sınıftır bana göre. Çünkü böyle hani yaşamın değerini sorguladığın yerlerdir o upuzun yolculuklar.
Böyle o berbat filmler, ondan sonra böyle çikolatalı kek yanında kola içmek, anladınız mı? Böyle kahve içmek ama yani suyu bu kadar koyup bir paket kahve içine böyle boşalt, böyle kahve yemek yani. Ve o böyle kemiklerinize kadar işleyen dinlenme mola noktası soğukları ve işte böyle orada satılan Konya şekeri, tarhana, onun yanında böyle garip işte pembe yüzlü ve mor suratlı bebekler falan, böyle deccale benzeyen peluşlar falan. Böyle şirinler ama şirinler gibi değil de emmi gibi falan. Böyle şeyler satılır ve ya böyle bütün hayatta yaşadığınız bütün mutlulukları size unutturmaya and içmiştir o mola yerleri. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bu hissi biliyorsunuz. Zaten o yüzden istediğin firmayla git, zaten mutsuz bir şey. Konsepti kötü yani. Neyse işte ben gittim, her şey 5. sınıf değil 10. sınıf ek seferde. Böyle önünde şey falan yazıyor. Atıyorum şu an. Sağlık turizm. Ve böyle sohbet ettik hep öğrenci falan arkadaşlarla işte. Birine bileti atıyorum 100 liraya satmış. Ben keriz olmuşum biraz, bana 150 liraya satmış, ona 200 liraya satmış falan böyle. Yani ver abi ne kadarın var gel abi falan diye almışlar herkesi. Arkadaşlar bir tane mola noktasında durduk. Yani şimdi bu otobüslerin anlaşmış olduğu mola yerleri var. Ben bir tane firmayla o kadar çok yolculuk yapıyordum ki oranın kartını çıkarmıştım. Tuvaletlere falan bedava giriyordum orada ve orası böyle makaron falan satıyordu. Yani böyle bir dinlenme tesisiydi arkadaşlar. Yani o çifte kavrulmuş lokumlar falan geçtim. Makaron satıyor ya adamlar. Ama burası ek sefer olunca galiba artık nasıl anlaştı bilmiyorum. Işık gördü de orada mı durdu dinlenme yeri falan diye. O kadar kötü bir dinlenme yerinde durduk ki. Yani bundan özellikle Baki de bahsetmemi istedi. Çünkü kendisiyle de öyle bir yerde durmuştuk. Hani böyle şey olur ya, böyle bir inşaat malzemesi olur arkadaşlar. Hepiniz onu biliyorsunuz, o inşaat malzemesini. Bir yere yapay şelale yapıp oranın görsel atmosferinin içine etmek isterler ve böyle garip garip köpüğümsü bir şeyden böyle kayalık gibi bir şey yaparlar ve onu kahverengiye boyarlar ya. Size yemin ediyorum mola yeri full köpükten yapılmış gibi, strafordan yapılmış gibi bir mola yeri ve bir anons eden adam var orada. Bakın anonsu nasıl yapıyordu biliyor musunuz? Size bunu yapacağım gerçekten. Çünkü yıllardır ben yapıyorum bunu. Çünkü ya, okula döndüm ben. Bütün kış okulda bu taklidi yaptım. Çünkü o kadar ilginç ki yani adamın Türkçesini anlamanızın mümkünatı yok. Müdürler konuşur da o mikrofon eko yapar ya. Öyle bir mikrofonu böyle hani ağzına mı sokuyor artık ne yapıyor bilmiyorum. Bir de önündeki kağıtlar herhalde karışık bir şeyi var, hayatı var o an. Yoğun mu bilmiyorum. Kağıtları falan kontrol ediyor. O kadar es veriyor ki konuşmaların arasında. Hani başıyla sonunu kaçırıyorsun yani. Ben gittim tuvalete girdim. Şöyle bir ses geldi. Turizmin sayın yolcuları. Bir şey bir şey turizmin sayın yolcuları diye bağırdı. Tamam mı? Hepimiz böyle yerimizden sıçradık. Ve sonra adam sırra kadem bastı. Ben böyle tuvalette Allah'ım beni mi çağırıyor bu ne turizm dedi ya falan derken aradan birkaç dakika geçtikten sonra şey yapıyor mesela. Diyor, susuyor. Sonra başka bir turizmime mi geçiyor, tekrar aynı anonsu mu yapıyor bilmiyorum ama böyle yani o tuvaletten böyle hızlıca çıktım. Bir de orada böyle sular öyle bir akar ki yani böyle eliniz böyle hani morarır soğuktan. Böyle elimi hızlıca yıkadım. Zaten böyle her şey her yerimi pis hissediyorum yani. Gittim otobüse oturup böyle Allah'ım bir an önce bitsin bu yolculuk falan diye bekledim. Ama hayatımın en kötü ek seferi bu muydu? Tabii ki değil. Tabii ki en kötü ek seferi o değil. Daha kötülerini de yaşadım. Öyle bir ek sefer maceram oldu ki. Bunda yine Eskişehir'den Mersin'e geliyorum ama bu sefer çalışıyorum. Yani yaşım 24-25 falan. Abim, ablam falan böyle hepimiz ayrı şehirlerde yaşıyoruz. Hepimiz, onlar geldi Mersin'e. Ben de yine bir gün sonra geleceğim. Bir ek seferden bilet buldum eskaza. Yine böyle hiç güven vermeyen bir minibüsümsü, dobloms bir şey geldi, tamam mı? Bindik falan. Arkadaşlar böyle otobüs yani Konya'ya bir yere saptı. Ben Konyalıyım normalde. Konyalı'yı biliyor musunuz diyorum. Konya'yı biliyor musunuz bilmiyorum ama Konya dümdüz bir şehir. Ve bazı yerlerde şehrin ışıkları o kadar olmaz ki yıldızları görebilirsiniz yani. Böyle şehrin ışığının olmadığı bir şehir dışı bir yolda otobüs tek başına ilerlerken gece saat 4 falan otobüs birden böyle durdu. Ve şoför dedi ki aa bozuldu dedi. İndi aşağı. Otobüsün böyle arkasını falan bir şeyler açıyor. Motora falan bakıyor. Derken insanlar böyle söylenmeye falan başladı yarım saat sonra. Sonra otobüsteki herkes bir bir aşağı inip sigara içmeye başladı. Ve öğrenciler birbirleriyle sohbet etmeye başladı. Sen Anadolu'da mısın, işte hazırlık mı okuyorsun bilmem ne. Hepsi sigara içiyor falan. Ben dedim ki yandık. Yani yandık. Hiçliğin ortasındayız.
Çevrede ışık yok, araba geçmiyor falan. Öyle kaldık. Neyse bak gerçekten detayları hatırlamıyorum. Gittim şoföre falan. O zamanlarda böyle şey yıllarım, deli fişek yıllarım. Gittim dedim ki bir şey yapacak mısınız? Birini çağıracak mısınız? Yardım çağıracak mısınız falan. Sanki bizim orada böyle hiçliğin ortasında durmamız, gecenin 4 olması, böyle otobüsteki insanlar üşümeye falan başladı artık. Hepsi çok normalmiş. Hani benzin mi bitti, ne oldu? Her şey normal ve hani benim orada sorduğum için bana böyle bakıyorlar. Gideceğiz ya, yapacağız otobüsü, gideceğiz falan gibi tepkiler. Arkadaşlar size yemin ediyorum sabrettim. Bir saat geçti, 2 saat geçti, oturuyorum böyle, güneş yok, karanlık. Böyle otobüste uyuyan falan var. Ya ne olacak belli değil. Araba geçmiyor falan. En son dedim ki inip 3 saat oldu. Güneş doğacak az sonra. Hiçbir şey yapamadınız. Yardım da çağırmadınız. Ya işte bir otobüs gelecek de İstanbul'dan yola çıktı herhalde falan gibi şeyler söylüyorlar. Arkadaşlar yani gerçekten açlıktan birbirimizi falan yiyebilirdik South Park'taki gibi. Yani dedim ki ben polis arıyorum. Aklıma bu geldi yani hani şey diyeceğim hani bizi böyle hiçliğin ortasında bıraktılar abi. Gelin bizi alın falan diye polisi arayayım diye düşündüm. Ama o zamanlar şey de muhtemelen benim telefonumda yok yani böyle konum atayım gel beni al falan da yok. Yani böyle hani koordinatları falan paylaşmam gerekiyordu herhalde. Neyse polisi aradım. Polis dedi ki biz orayla ilgilenmiyoruz. Adresi bir şekilde aldım. Nerelerdeyiz falan. Böyle şey varmış. Şehrin dışında bazı yerlere polis gelmiyormuş. Jandarma geliyormuş. Sonra ben jandarmayı aradım. Jandarma geldi. Ondan sonra dedi ki yani böyle olmaz yani bu insanları güvenle evine ulaştırın falan. Bildiğin böyle beni jandarma aracını aldılar ben üşüyorum falan diye böyle. Jandarmanın aracında bekledim. Böyle bir araba tamiri için bir şeyleri çağırdı. Herhalde jandarma çağırdı bilmiyorum ya da onlar jandarmayı görünce mi çağırdı falan. Otobüsü yaptılar arkadaşlar. Biz ulaştık ama yemin ediyorum gerisi kayıp yani. Ben jandarmanın geldiğini hatırlıyorum. Belki orada hepimiz öldük ve şu an simülasyondayız. Yani geri kalanına dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne nasıl Mersin'e gittim ama yani eve gelince böyle o yolculuğun 18-19 saat sürdüğünü, işte annemlerin de ne oldu ya hep senin başına geliyor böyle şeyler falan dediğini hatırlıyorum. Uzun bir süre bunun dalgası geçildi. Öyle yani şehirler arası otobüsler kısa yolculuk mükemmeldir. Ama uzun yolculuk arkadaşlar benim bakın bu göz çevremdeki çizgilerin bir ikisi o yolculuklar zamanı oluştu diyebilirim. Sürekli bir soğukluğa, böyle saçınızın gözleme kokmasına, işte Sürekli böyle şeylere maruz kalmak ve o mutluluğun vücudunuzdan tamamen çekilmesi. Yani daha giderken yemin ediyorum dönüş yolunu düşünüp üzülüyordum ya. Ama o otobüsle tekrar 12 saat geleceğim ya, Allah'ım diyordum ya. Bu ne kadar büyük bir çile diyordum yani. Belki insanlar seviyordur ama ve hep şey düşünürdüm biliyor musunuz? Birçok mesleği yapabilirim ama herhalde muavinlik yapamam diyordum. Çünkü o kadar sevmiyordum ki otobüs yolculuklarını. Yani bir de benim midem falan da çok bulanıyor. Burada çok o konulara girmeyeceğim ama böyle yani ilaç alıp falan öyle dayandığım yolculuklar ya da dayanamayıp mola yerlerinde kustuğum. Neyse, bunları anlatmama gerek yok. Öyle yani kısaca size bunlardan bahsetmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle berbat anılarımı derlediğim bir video. Öpüyorum sizi.